iki bin yirmi altı moda trendleri dendiğinde miras etkisi başlığı büyük puntolarla karşımıza çıkıyor.
Bu
Senenin olmazsa olmazı broşlar. Her yer broş. iki bin yirmi altının diğer bir trendi de seksenler giyim tarzı. Seks bu videodan sonra herkes annelerimizin dolaplarını hücum etsin. Ne bulursak kârdır. Bu senenin diğer trendi de kapri mavisi. Her yerde kapri mavisi göreceğiz. Bu kombindeki kemere bayıldım. Nerede acaba? Neredesin sen? Seni nereden alabiliriz? Keşke altına yazsaydın şuradan aldım diye. Herkese merhabalar. Bizgibigiy kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu iki bin yirmi altı moda trendleri. Açılsın sandıklar. Anneannemizin, babaannemizin, annemizin eski kıyafetlerini şöyle bir göz atma zamanı geri geldi. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve tabii ki de yorum yapmayı unutmayınız. O zaman Bizgibigiy başlıyor. iki bin yirmi altı moda trendleri dendiğinde miras etkisi başlığı böyle büyük puntolarla karşımıza çıkıyor. Miras etkisi nedir? Çıksın o eski takı kutularındaki broşlar. Çıksın efendim annenizin o eski güneş gözlükleri. Çıksın o geniş duran kemerler. Çıksın o annelerimizin asla kullanmadığı hakiki deri çantalar. Hepsini yeni kombinlerimize uyarlayacağız. Bu videodan sonra herkes annelerimizin dolaplarını hücum etsin. Ne bulursak kârdır diyorum. Şimdi broşlarla başlıyoruz. Günlük stile nostaljik bir parça. Broşlar. Bir yığın broş modeli var. Baktığınızda figürler var, hayvan figürleri var, çiçek desenleri var, taşlar, tuşlar var. Birçok model broş göreceğiz. Videonun ilerleyen dakikalarında nerelerde kombinlenmiş zaten bunlara bir bakacağız. Güneş gözlükleri, bu model geçen sene de vardı. Bu sene de çok fazla göreceğiz. Eğer varsa kıyıda köşede geçmişten kalan birisinde mutlaka alıp kullanabilirsiniz. Yoksa bütün güneş gözlüğü markaları yaptı, bir tane temin edin derim. Sonrasında bu annelerimizin kullandığı şu şekildeki güneş gözlükleri yine çıktı. Bence bu doksanlarda falan da vardı. Benim vardı buna benzer bir güneş gözlüğüm. Yanlarındaki detayları biraz daha seksenlerde vardı. Bizim zamanımızda düz kemikti. Bunlar tekrar çıkacak. Bilginiz olsun. Bunları bol bol göreceğiz. Geniş kemerler dedim. Büyük tokalı ve geniş duran kemerler çok fazla olacak. Hatırlıyorsanız geçen senelerde hep böyle kemerler incelmişti. Bu sene biraz daha kalınlaşacak. Tokalı ve böyle incikli boncuklu kemerler çok fazla olacak. Eğer varsa evin kıyısında köşesinde ya da bir bijuteride gördüyseniz mutlaka alın. Bu sene bol bol kombinleyeceksiniz. Ve tabii ki de çantalar. Birçok marka seksenler modası çantaları yapmaya başladı. Zaten böyle büyük büyük birçoğumuzun erişemeyeceği markalar çıkarttı. Ama bu günümüz markaları, daha rahat alabileceğimiz markalarda bu tür çantalar yaptılar bu sene.
Şimdi bu senenin olmazsa olması broşlar. Her yer broş. Bütün o bizim baktığımız Mangolar, Zara'lar, H and M'ler, L C Waikiki'ler falan filan. Onların hepsinde bir broş var. O markaların takı vitrinlerine bir bakın, mutlaka broşları göreceksiniz. Ama bijuterilerinize de bakmayı unutmayın. Benim oturduğum yerdeki bijuterilere baktım. Her bijuteride mutlaka her tarzda broş vardı. Yani mutlaka kullanabileceğiniz bir yer çıkar. Ay Lale saçmalama ya. Ben zaten büyük büyük kolyeler takıyorum. Çok güzel küpelerim var. Bir de broş takarsam çok abartı olur diyebilirsiniz. Demeyin. Bakın kombinleri göreceksiniz. Şimdi neler var? Ceketlere bir kere kombinlemişler. Güzel mi güzel. Bir tane değil arkadaşlar. Milyon tane koymuş. Bak burada nerede on tane broş var. Kötü mü durmuş? Durmamış. Sadece broş şıklığıyla idare etmiş. Bak burada. Takmış kolyesini. Yanına da bir beş altı tane broş eklemiş. Yakışmış mı? Yakışmış. Olabilir mi? Olabilir. Burada bakın takmış yüzüklerini. Kolyesini takmış. dört beş tane de broşunu eklemiş mi? Eklemiş. Güzel mi durmuş? Durmuş. Ben bir de şeyi çok beğendim. Figürlü, bir insan figürlü broşları çok beğendim. Hiç de görmedim. Gören var mı? Varsa yorumlara yazabilir miyim? Markasıyla birlikte. Ben şurada buldum. İşte şu bijuteri de vardı. Burada alabilirsin derseniz sevinirim. Ben bir tane bunu almak istiyorum. Çünkü gerçekten çok beğendim. Aa, bu da çok güzel. Bu da şey boncuklarla yapmış. Bunu biz bile yapabiliriz. Olur mu? Olur. Çok hoş durmuş. Bakın fularıyla bir tane takmış. Güzel durmuş. Hem jeanlerle kombinlemişler. Jean bir ceketinize ayrı bir şıklık katmış. Olur mu olur. Çok basit sıradan bir jean cekete çok güzel durmuş. üç beş tane takmış ablacığım. Ne bulduysa takmış gibi olmuş ama yakışmış. Heh. Çengelli iğneye bir tane inci takıyorlar. Bak bir tane inciyle bu şıklığı elde etmiş. Çok güzel durmamış mı? Bildiğimiz evdeki çengelli iğnelere iki üç tane inci geçireceğiz, takacağız. Tabii bu kadar fazla çengelli iğne takar mı? Takmam. Birkaç tane böyle incileri sarkıtmış vesaire falan güzel olmuş. Hatta bak bir tane çengelli iğne, bir tane inci takmış. Ondan sonra üç beş tane çengelli iğneye tekrar böyle boncukları dizmiş. Güzel durmuş. Ben çok beğendim. Olur mu olur. Yapılır mı yapılır. Biz yapabilir miyiz? Kesin yaparız. Hatta bir gün böyle pıt pıt yaparken çekeyim. Herkes de kullansın. Çok güzel. Eskiden bu çengelli iğnelerin biraz daha genişleri olurdu. Hatırlar mısınız? Açılmasın diye ekose eteklerimize takardık. Bak onlardan bile evinizde muhtemelen vardır. Çıkartın iki tane boncuk takın kullanın. Olur mu olur. Yapan yapmış. Biz niye yapamayalım? Yaparız. Bir de kazaklarda kullanmışlar. Şimdi ben düşündüm. Kazağıma çok takar mıyım? Takmazdım ki bu ablamızı görene kadar. Çok güzel olmuş. Bakın yakasına takmış. Sonra lastik kısmını şöyle bir burmuş. Oraya da takmış. Yakışmış mı? Çok güzel olmuş. Denenilebilir. Bir de bel kısmı çok geniş bir kazağınız varsa ve beli biraz daha daraltmak istiyorsanız şurayı şöyle büzmüş.
Koymuş çengelli iğneyi, iki incili, incileri dizmiş. Güzel durmuş. Bir bijuteriden aldığınız bir inciniz vardır. Onu böyle güzelce dolayın o çengelli iğneye, takın, güzel durmuş. Burada da basit, sıradan bir kaza, kapşonlu bir kaza, üç beş tane takmış. Kırmızı kazakla da çok güzel durmuş. Bak kırmızı iddialı, broşlarla birlikte güzel. Ama bu ablamızın da e, kemerinin detayı çok güzel durmuş. Sonrasında gömlekler. Şimdi gömleklerde düşünür müydüm? Düşünemezdim. Ama düşünmüşler mi? Düşünmüşler. Yine aynı şekilde bu evde vardır ya böyle, nasıl diyeyim size, bir tane bir takı alırsınız ama takının bir şey çok fazla gelir. O fazla geldiğinde ne yaparsınız? Çıkartırsınız ama bir yere de o takı kutusuna da atarsınız. İşte onu alın, çengelli iğneye geçirin. Mis gibi olmuş. İki tane inci detayıyla birlikte takmış mı takmış ama incileri de çok güzel durmuş gömlekte. Yapılır mı? Yapılır. Evet, hepimizin incisi var. Bozun incilerinizi, takın broşunuza, çıkın dışarı. Harika olmuş. Şimdi bere. Berede düşünebilir miydim? Düşünmezdim. Takar mısın de acıtmaz mı? Belki çengelli iğne bir nebze, bu ablacım da maşallah evinde ne varsa takmış. Olmuş mu olmuş, yakışmış mı yakışmış. Sen yapar mısın nerede? Yapmam ama belki bir tane detay. Hani bu çok basit bir vardır ya hepimizin basit bir tane beresi. Bir tane bereyi şıklaştırmak için konulur mu konulur. Bak şala çok güzel olmuş. Yine bir çengelli iğne takmış. Hoş, basit bir şalınıza deneyebilirsiniz. Jean pantolon. Peki jean pantolonu bunu dener misiniz? Şimdi ben jeanimin arka cebine cep telefonumu koyuyorum. Para koyuyorum, peçete koyuyorum. Şimdi o elim gittiğinde elimi acıtmaz mı diye bir düşünmedim değil. Ama şık durmuş. Alternatif olarak kalsın. Peki basit, basic bir jeanine bu broşları çengelli iğnelerin her tarafına koymuş ablamız. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Lale'cim sen bunu yapar mısın de yapmam. Ama belki bir tane hani böyle dekor amaçlı olsun mu olsun da bu ablacığım birazcık abartmışsın. Ama şunu çok beğendim. Tam cep kısmına iki tane koymuş ama çok böyle elinizi sokmamaya çalışın. Çizer mi çizer. Güzel durmuş mu durmuş. Ayakkabılarda broş. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi ben bu broşu ayakkabıma takarsam iz olmaz mı? Derisi gitmez mi? O ne derler iğnenin izi çıkmaz mı? Yapar mısın Lale'cim de yapmam. Ha şöyle dersiniz. İki senedir aynı ayakkabı giyiyorum. Zaten bu sene son senesi. Herkes ayağımda gördü. Ama ben şimdi bir tane broş koyayım oraya. O bir şık olsun, şık dursun, farklı dursun diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Olur mu? Olur. Ederi var mı? Var.
Bence denenilebilir. Bu senenin diğer trendi de kapri mavisi. Her yerde kapri mavisi göreceğiz. Sen çok tercih eder misin Lale'cim de? Ben çok tercih etmem. Ben mavi tonlarını sadece galiba jean'de ve jean gömlekte seviyorum. Belki de çok açık bebe mavisi de e, gömleklerde seviyorum. Bu yüzden de bu çok kapri mavisi çok benlik değil. Şimdi buna birkaç tane kombinasyonu var. Kırmızıyla çok güzel gidiyor. Mesela bu ablacığım e, kırmızı süeterlerini giymiş. Kalpli beyaz kırmızı süeterini giymiş. Olmuş mu? Olmuş. Denenilebilir mi? Denenilebilir. Şimdi ha, bu ablamız bir Pinterest ünlüsü. Ben bunu kombinlerini çok beğeniyorum. Turuncu ile kapri mavisini kullanmış. Olmuş mu olmuş. Bence en çok giden rengi turuncu olmuş bu maviye. Ben beğendim. Diğer taraftan da yine gömlekte kullanmış. Olur mu? Olur. Hoş. Ha, kahverengiyle kombinlemiş. Şimdi düşünüyorum da biz mavi jeanlerimize kahverengi kombinlemek mi? Kombinledik. Bu kapri mavisini neden denemeyelim? Deneyelim. Yani bu kadar bol paçalı bir pantolon alır mısın Lale'cim de almam. Ama olur mu? Olur. Olmuşluğu var. Peki yeşil. Yeşil dener misiniz? Ya çok iddialı değil mi? Bu biraz da saksı mavisine kayan bir renk ya. Gerçi bu biraz saksı olmuş. Çok böyle kapri mavisi değil ama ya gözlükleriyle, yeşil çantasıyla, boğazlı kazağı çok iddialı. Bir de bu renk deri bir ceket alır mıyım? Ben almam. Onun yerine bir siyah, bir kahverengi, hadi taba rengi tercih edeyim de bunu eder miyim bilemedim. Hı. Pembe. Ya Barbie Barbie değil mi? Ama Lale'cim ben pembe rengi çok seviyorum. Bu kapri mavisi de çok hoşuma gitti diyorsanız ne ala. Ben çok beğenemedim. Çok benlik değil. Ben bej rengi diyorum. Bak kapri mavisi en çok bej gitmiş. Bej kahverengi çok benimle. Bir de turuncu diyorum. Bej pantolonuyla. Bordo, bej ve kahverengi çantası güzel olmuş. Bu güzel, bak bu yapılabilir. Bunu beğendim. Kapri mavisi bir gömlek alır mısınız? Bu bende biraz şeye gidiyor. Ortaokul ve lise zamanlarımızda mavi renkler, biraz daha koyu maviler vardı ya. Galiba biz böyle bir altı yedi sene bunlardan giydik ya. Benim çok giyesim yok. Bu renk gömleği çok beğenemedim ben. Çok bende değil ama kırmızı küpeleriyle çok güzel olmuş. Siyah geniş kemeriyle çok tatlı olmuş. Mavi kotu güzel olmuş ama ben dener miyim? Bu renk gömlek pek giymeyebilirim. Peki bu kaban nedir? Kapri mavisi bir kaban alır mıyım? Onun yerine ben tekrar aynı şey söyleyeceğim. Siyahı ve kahverengiyi tercih ederim. Çok iddialı gelir bu bana. Ama yeşil boğazlı kazak, pembe eldivenler, kapri mavisi kaban. Ablacığım güzel sana yakışmış, o güzel suratına hoş olmuş da ben tercih eder miyim? Etmem. Bu kapri mavisinin kombinleri ve renk kombinleri de bu şekilde. iki bin yirmi altının diğer bir trendi de seksenler giyim tarzı.
seksenler giyim tarzında ne ön plana çıkıyor? Şimdi geniş omuzlu, vatkalı, dar kesimli uzun blazerlar, geniş tokalı kemerler, efendim mesela balon kollu gömlekler, ekose desenli ceketler, etekler, pantolonlar, yüksek bel pantolon devam. Hep bunlar var. Şimdi burada bir Pinterest kombini var. Tam bir seksenler tarzı. Baktığınızda geniş kemer, eski tip bir çanta, e, oversize bir ceket, yüksek bel bir pantolon ve mokasen. Bir de eski tip bir güneş gözlüğü. Bizimle misin, bizimle misin? Bu kadına yakışmış mı? Yakışmış. Çok güzel olmuş. Farkındaysanız saçları da eski tip, eski model. Sen nesin? Ablacığım sen nesin? Oversize'ın da oversize bir ceketi giymiş. Fularını takmış. Geniş kemerini pantolonuna geçirmiş. Makoseni, büyük çantası ve eski tip güneş gözlüğü. Ay çok güzelsin. Tarzına bayıldım. Ekose giymiş. Ekose bir ceket ve fularında desenler var ama hiç sırıtmamış. Belki de basic kazağının da etkisiyle çok beğendim. Yine seksenler tarzı, yine eski tip saç modelleri, e, pitikareli, pitikareli bir ceket, yüksek bel bir pantolon, geniş tokalı bir kemer ve eski tip bir çanta ve tabii ki de loafer'ıyla bizimle mi bizimle. Bunu da çok beğendim. Aa, çok güzel, kabanın çok güzel, ceketin çok güzel, senin o hanım hanımcık gömleği çok güzel. Senin renk uyumunu çok beğendim. Bizimlesin. Bu ablacım da oturmuş bir bankın üzerine mavi jeanini giymiş, beyaz basic tişörtünü giymiş, fularını takmış, ceketi oversize. Ay loaferlarına bayıldım. Çok güzelsin, bizimlesin. Söyleyecek hiçbir şey yok. Aa, balaklavası bak. Balaklavasını takmış, makosenini giymiş. Bakın bu makosenlerin aynısı bu sene Stradivarius yaptı. Jean zaten her yerde olan jean. Bu pitikali ceket zaten Mango'da, Zara'da, Zebin'den var. Alınabilir. Balaklava zaten Zara'nın ürünüydü. Gözlükleri de çok güzel. Ben çok beğendim. Bu senenin tarzını birebir ablamız yansıtıyor. Evet, kadife. Bu sene kadifede her yerde göreceğiz. Özellikle Mango'nun ve Zara'nın kreasyonunda kadifeler var. Yine kadife bir ceket giymiş. Çok beğendim. Çok güzel olmuş. Yine yüksek bel jeaniyle ve loaferlarıyla ve tabii ki Ray-Ban gözlükleriyle. Saçı da çok güzel. Ben çok beğendim. Bizimle diyorum. Dar kalıp blazerlar var dedim. Yine sezonda birçok markada dar kalıp blazer görebiliyorsunuz. Bakın ne yapmış? Broşları takmış, takıştırmış, eski tip bir gözlüğünü takmış, eski tip bir çantasını geçirmiş, geniş tokalı bir kemerini takmış. Güzel. Yine seksenler tarzını yansıtıyor. seksenler tarzı deyince de böyle çizgili, böyle ince kumaşlı gömlek ceketler vardı. Onlardan birisini giymiş. Ay çok güzel. Nerede bu ceket? Nereden bulabiliriz acaba? Ablam sen çok güzelsin. Kendin de çok güzelsin. Ceketin de çok güzel. Jean gömleğinle, jean pantolonun da efsane.
Bu nedir böyle? Çok beğendim. Şimdi danteller de var. Ee, Zara'nın kreasyonunda da bu sene çok fazla dantel görüyoruz. Özellikle Mixed Edition koleksiyonunda çok fazla dantel çıkartmıştı. Ben Zara kreasyonunda da bundan biraz bahsetmiştim. Çok güzel olmuş. Bakın, oturan bir blazer giymiş. Kemeriyle onu çok güzel kombinlemiş. Hoş olmuş. Giyer misin de çok benim tarzım olmamakla birlikte çok güzel durmamış mı? Yapın yaptırın diyorum. Bu kombindeki kemere bayıldım. Nerede acaba? Neredesin sen? Seni nereden alabiliriz? Keşke altına yazsaydın şuradan aldım diye. Ben bu kemere bayıldım. Varsa bilen, bulan yazsın. Bunu da yazsın, bunu da alalım, bunu da edinelim yani. Yine elbisesinin üzerine oversize ceketini giymiş, kemerinde bel oturtma takmış. Çok tatlısın. Ama o kolyenin şıklığı. Ablacığım sen ne yaptın? Çok hoşsun. Ve kesinlikle bizimlesin. Bu kolye de yani inanılmaz. Çok beğendim. Bomber tarzı deri ceketler her yerde var. Bu sene bütün kreasyonlar yapmış. Bu tam seksenler değil mi? O seksenler dizisinde izlediğimiz o Hayat Ağacı Hayat Ağacı gibi dizilerdeki ceketlerden ben bunu çok beğendim. Bakın farkındaysanız loafer'ını giymiş. O böyle kolyelerini takmış. Güzel olmuş, yakışmış. Dediğim gibi Zara'da aynı tarzda deri ceket bulabilirsiniz. Hem sünüsü hem gerçeği her şekilde var. Bu da aynı. Yine yüksek bel pantolonla giymiş. Bu biraz daha geçen senenin kombinasyonuna uygun ama deri ceket formatında. Ben bunu da çok beğendim. Güzel mi? Güzel. Şimdi fularlar diyorum. Bu sene biraz daha fazla fular göreceğiz. Dediğimiz gibi fularlara broş takarak kombinleme durumu çok güzel olmuş. Çok tatlısın. Ben beğendim. Yine fular, yüksek bel bir pantolon, yine geniş kemer. Güzel mi? Güzel. Bizimle misin? Bizimlesin. Ve gömlekler. Balon kollu gömlekler çok fazla. Çok da fazla göreceğiz. Markalarda da var. Fularını takmış, yüksek bel pantolonunu giymiş, balon gömleğini de giymiş, makosenlerini de eski tip çantasında. Ay çok hoşsun, çok da güzel olmuşsun. Ben çok yakıştırdım. Fular gömleklerden giymiş. Yine oversize ceketini takmış, kemerini farkındaysanız toka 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 tokalı bir kemer takmış. Makosenini giymiş. Ablacığım sen de bizimlesin. Şimdi bu senenin diğer tarzı geçen sene olduğu gibi yüksek bel pantolonlar. Birçok yüksek bel pantolon göreceğiz. Rengarenk yüksek bel pantolon bütün kreasyonlarda var. Burada gri bir pantolon tercih etmiş. Fuları ile birlikte çok tatlı. Tam seksenler. Piti kareli ceketi, yüksek bel pantolonu, fuları, gözlüğü, makoseni bizimlesin ablacığım. Gömlek detayları çok fazla dedik. Farklı farklı gömlekler çok göreceğiz. Burada farklı bir gömlek var. Bebe yaka bir gömlek. Kolları fırfırlı bir gömlek. Bu, bu da çok şık. Bu da bizimle. Ekose dedik. Ekose etekler. Burada ekose eteğini giymiş. Ceketini omzuna takmış. Kemerini beline bağlamış.
Çok güzel olmamış mı? Ekose etek geri geldi. Kreasyonlar da var. Lütfen bakın derim. Bu da biraz daha İskoç tarzı bir ekose etek. Dener misin, tercih eder misin de etmem. Ama güzel olmuş mu? Olmuş. Kemer detayları kendinden var. Fularını takmış, büyük çantasını koymuş, mokasenlerini giymiş. Güzel mi? Güzel diyorum. Şimdi dedim ya çantalar, annenizin dolabındaki eski çantaları çıkarın. Şöyle güzel bir tozunu alın. Olmadı bir lostraya gönderin. Ufak tamirlerim varsa hepiniz zaten onlar hakiki deridir. Çatlama yapmamıştır. Belki içleri deforme olmuştur sadece. Benim annemin bile vardı iki tane. Ben şimdi onları çıkarttım. Hatta ben de lostraya verdim. Onlar yepyeni oldular. Kullanacağım. Bunu da birçok markada görebileceksiniz. Zara'da da var. Bu çok klasik bir çantadır. Bir dönemin postacı çantası gibidir. Şöyle yandan da takılabiliyordu. Omuza daha çok takılanları bu sene var. Her yerde göreceğiz. Bu da eski tip el çantası var mı? Var. Ay, ceketi çok güzelmiş. Çok hoşsun. Bakın postacı çantası dedim ya, bu aynı zamanda çapraz da takılabilir çantalardan çok güzel. Buradaki kemer detayını görüyorsunuz değil mi? Geniş kemeri bu şekilde bağlamış. Oversize'ını da çekmiş üzerine, çok yakışmış. Benim en sevdiğim çanta tipi budur. Vardır da benim eskilerden kalma da vardır. Hakiki deri de vardı. Bir dönem matraj çok fazla yapmıştı bunlardan. Duruyor da bak ben bunu çıkartacağım, kullanacağım. Çok beğendim. Mokasenler her yerde. Geçen sene de vardı. Bu sene de bol miktarda bütün mağazalarda göreceğiz. Şimdi birkaç tane mokasen modeliyle başlıyorum. Klasik siyah mokasen, bu biraz da Dvareze, Georgic modeline çok benziyor. Çok hoşuma gitti. Alınır mı? Alınır. Bu da Gucci modeli loaferlardan. Bunu da beğeniyorum ben. Birçok yerde var. Birçok marka yaptı. Alabilirsiniz. Bu Stradivarius yaptı. Zara'da da vardı. Ben bu loaferları çok beğeniyorum. Bu çok güzel. Biraz altı kalın olanları tercih edebilirsiniz. Çok hoş değil mi? Babacığım sen de çok güzel olmuşsun. Pantolonun çok güzel. Ceketine bayıldım. Gözlüklerin harika. Çok yakışmış. Gri, mavi ve kahverengi uyumu. Hoş. Söyleyecek bir şey bulamadım. Süet loaferlar da var. O da birçok marka yaptı. Bakın e, taba rengi bir süet loafer'ı tamamıyla gri siyah kombinlemiş. Çok güzel olmuş. Bunu da beğendim. Burada ne var? Burada da aynı şekilde biraz daha e, beje kaçan bir loafer. Yine süet. Bu da çok güzel. Bu da aynı şekilde. Bu tam bu senenin trendi. Ekoseler, jean gömlekler, yüksek bel jean pantolon, gözlüğün, takın. Ay çok güzelsin. Kırmızı loafer alır mısınız? Alınabilir. Yine herkesten biraz daha farklı olmak istiyorum. Benim zaten siyahım var, lacivertim var, bej rengim var. Bir tane kırmızı alayım, şanım yürüsün. Üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun der misiniz? Derseniz neden olmasın, alın. Bir de etek kombini var. Bu da güzel, bu da Georgic modeli. Aa, çok hoşsun.
Vallahi güzel olmuş. Ne diyeyim, şapkasıyla, trench coat'uyla, bordo kazağın ve bordo hırkan ve o gri uyumun maviler. Aa, hoş. Ben bunu da çok beğendim. Makosenleri de çok güzel. Etek kombinasyonu da çok güzel. Gri ve kahverengiyi her yerde kullanmış. Saçına da böyle fark edersiniz bir şal takmış. Aa, çok hoş olmuş. Güzel. Bizimlesin. Burada da saten, dantel ve e, loafer'ını kullanmış. Çorabını çekmiş. Kahverengisi, mavisi. Eski tarz bir gözlüğü. Çok hoş. iki bin yirmi altı trendlerine tekrar bir bakmak gerekirse ne dedik? Broşlar dedik, makosenler dedik, yüksek bel pantolonlar dedik, geniş omuzlu, vatkalı, oversize blazerlar dedik, tokalı kemerler dedik, annelerimizin dolabından kalma deri çantalar dedik. Bulun, buluşturun, takın, takıştırın. Neredeyse o eskide kalan, o dolabın kıyısında köşesinde kalan şeyleri çıkartın. Bu sene bol bol onları giyeceksiniz. Bugünlük de bu kadar. iki bin yirmi altı trendlerinden bahsettim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama öncesinde kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum bırakmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.